Efendim bu keşifler heyecan yaratıyor, önemli. Zira dünyada kaynaklar kısıtlı. Şu anda yaklaşık sekiz milyar kişi yaşıyor. Bundan sonra hedef uzaya taşınmak. Son dönemde gündeme gelen konulardan biri de Mars'ta koloni kurulması. Bir diğer gündem maddesi de uzaya dev yörüngeli şehirler kurulması. Peki bunlar mümkün mü? İnceleme haberimizde uzman isimlere sorduk.
Bizim izleyicilerimiz şunu merak ediyor. Bu petrol nereye kadar artacak?
Hem elektrik hem de doğalgaz.
Enerji fiyatlarındaki artış tüm hızıyla devam ediyor.
Çin, Amerika'dan sonra Mars'a başarıyla keşif robotu indiren ikinci ülke olarak tarihe geçti.
Ve uzay firması SpaceX.
Milyarder iş insanı bir kez daha bu roketler sayesinde Mars hedefini gerçekleştirmek istediğini söyledi.
İlk kez bir Türk astronotun uzaya gitmesi hedefleniyor.
Dünya yaşanamayacak hale geldi diye biz uzaya e, taşınacağız diye bir hedefimiz olmaması gerekiyor. Önce dünyayı yaşanabilecek hale getirmemiz gerekiyor.
Güneş bir gün genişlediğinde ve dünya artık yaşanılabilir olmadığında uzay gemisiyle yeni bir eve uçabiliriz dedi. Jeff Bezos ve Elon Musk'a baktığımız zaman uzayın cazibe merkezi olarak pazarladıklarını da görmüş oluyoruz. Şimdi şunu çok net bilmemiz lazım. Bu kişiler teknoloji girişimcisi. Para kazanamayacağı hiçbir işe girmezler. Uzay ekonomisinin de gelecekte milyarlarca dolarlık bir ekonomik hacim yaratacağını unutmayalım.
Dünyanın kaynakları yeterli olur mu? İnsanlar dünyaya sığar mı? Sınırlı kaynaklar, artan nüfus ya da macera tutkusu. Gündeme gelen soru sadece bir. İnsanlık uzaya taşınır mı?
Liftoff of Space Shuttle and to do research on the internet. Controlling Atlantis begins its penultimate journey to shore up the International Space.
Mars'ın üzerinde yaşam olabilmesi için e, bizim e, şu anda yani Elon Musk'ın yapması gereken, belki de o zamana kadar yapılabilir. E, oradaki e, yer çekimini, yani dünyadaki yer çekiminin e, çok benzerini yaratması gerekiyor.
Uzayda yaşamın, uzayda kolonilerin olacağını sorduğunuz zaman da ben bunun gelecekte olabileceğini düşünüyorum. Çünkü teknolojik gelişmeler bunun olabileceğini çok rahatlıkla gösteriyor. John Blinken'ın açıklamasında çok önemli bir detay var. Bu bir sonraki sanayi devrimi olacak ve yeni bir uzay endüstrisi doğacak diyor.
Bu galaksilere nasıl gidilir? Oradaki koşullar nedir? İşte güne ışık kaynağı var mı? Hava kaynağı var mı? Bu yolculuk için neye ihtiyaç var? Bunlar konusunda e, hadi gideriz diyecek kadar yeterli bilgiye sahip değiliz. Dolayısıyla hani olursa da eğer e, herhalde iki bin yüzlerden sonra olur. Bu tamamen benim varsayımım.
Yıldız savaşları ya da uzay yolu. Dünya aslında bu iki önemli başyapıtla tanıştı uzayla. Neil Armstrong'un aya ayak basması onun için küçük, dünya için büyük bir adımdı. O görüntü hep aynı soruyu gündeme getirdi. İnsanlık uzayda yaşayabilir mi?
Şimdi dünyaca ünlü süper zenginler tabiri caizse kafayı uzaya takmış durumda. Elon Musk, Mars ve Ay'da koloniler kurmak istediğini yıllardır dile getiriyor. Bu konuda önemli girişimleri olan Musk'ın planları istediği gibi giderse iki bin elli yılına kadar Mars'ta bir milyon insan yaşamaya başlayacak. Peki bu mümkün mü?
Elon Musk'ın pro-, e, e, programı şuydu: yüz yirmi metre boyunda e, yaklaşık bin tane e, gemi, e, yani uzay gemisi yaratıp ve işte her gün üç tanesini kaldırmak gibi bir hedefi var. Şimdi e, yani bu kulağa pek akılcı gelmiyor. Ayrıca Mars üzerinde yaşamı sağlayabilmek için, yani şu andaki teknolojiyle biz Mars'a ancak yedi ayda gidebiliyoruz. E, çünkü dört yüz seksen e, milyon e, kilometrelik bir yerden bahsediyoruz ve bu, bu süre içerisinde şunu unutmayalım ki e, bir yaşlı insanın e, kemiği yılda yüzde bir oranında erirken e, uzayda yüzde bir oranında erime ayda gerçekleşiyor. Hatta bazen bu yüzde ikiye kadar çıkıyor. Yani siz on yedi ayda gidip yedi ayda döndüğünüzde sadece e, seyahat süresi boyunca e, yüz, e, kemiğiniz yüzde on dört ile yüzde yirmi sekiz arasında erimiş oluyor.
Dünyada yaşadığımız dünyada, gezegende kaynak az olduğu için değil, insanoğlu çok hovarda yaşadığı için, kaynakları kötü kullandığı için, temiz suları kirlettiği için, e, hatırı sayılır miktarda gıdayı, yiyeceği önce üretip sonra kamyonlarla taşıyıp ardından pişirip bunun için enerji, güç, emek harcayıp sonra çöpe attığı için.
Su taşıma giderlerinin milyarlarca dolar olacağı öngörülüyor. Gıda ve oksijen tedarikinin çok ciddi sıkıntılara yol açabileceği söyleniyor. Sağlık açısından da göz problemleri, uykusuzluk ve benzeri gibi birçok problemin olacağı söyleniyor. En önemli problemlerden bir tanesi de sosyal ilişkilerde nasıl bir insan prototipi olacağı çok büyük kaygıyla karşılanıyor.
Elon Musk iki bin yirmi dörtte Mars'a insanlı roketi ateşlemeyi ve iki bin yirmi beşte Mars'a iniş yapmayı planladıklarını açıklamıştı. Starship gemisi eğer istenilen seviyeye ulaşırsa belki daha da erken olabilir. Peki Elon Musk Mars'ın yüzeyini dünya gibi yapabilecek mi?
Güneş sistemimizin dışına çıkmamız gerekiyor. Ee, başka e, e, şeylere gitmemiz gerekiyor, galaksilere gitmemiz gerekiyor. E, bunun için de e, normal e, yani Mars'a bile şu anda yedi ayda giderken e, Güneş sisteminin dışına çıkmamızın e, şu anda e, şu andaki teknolojilerle imkanı yok.
Bu işi köpürtüyor. Bir yerde haklı.
Neden? Ee, hala şirketlerine yatırım alıyor. İşte şirketler halka açık. Ee, pek çok şirket, bir de hani SpaceX şirketin dışındaki şirketleri de e, borsa yatırımlarından etkileniyor. Onun vizyonundan etkileniyor. Dolayısıyla o köpürtüp bu işi satma taraftarı. Hani daha çok alıcısı olsun istiyor.
Şimdi SpaceX'in devasa boyutlardaki Starship isimli aracının testleri hala devam ediyor. Musk bu aracın tamamlanarak önümüzdeki on yıl içinde bin araçlık bir filo kurulacağını söylüyor. Sadece Elon Musk değil, Jeff Bezos da uzay yarışında. Ama onun fikri farklı. Çünkü o insanlığın yaşamı için diğer gezegenleri değil, dünyanın yakınlarında dev yörüngeli şehirler inşa etmeyi tercih ediyor. Jeff Bezos'a göre gezegen yüzeyleri o kadar büyük değil ve çok uzakta. Mars'la iletişim kurmak kolay değil. Yani internet üzerinden iletişim kurmak bile yaklaşık yirmi dakika. Yani ona göre Mars yaşamak için uygun bir yer değil.
Eğer e, Jeff Bezos e, son yaptığı açıklamada bunu onda bir fiyata mal edebileceğini söyledi. Yani on milyar dolara bir uzay istasyonu, e, e, uluslararası uzay istasyonu yaratabileceğini söyledi. Yani yer çekimsiz bir ortamda e, e, insanın uzun süre yaşaması imkansız.
Elon Musk ve Jeff Bezos'un söylediği her projeyi heyecanla karşılarken aynı zamanda temkinli de yaklaşmak gerekiyor. İkisinin de uzay projeleri çılgınca projeler. Jeff Bezos bu projesini tanıtırken de insanların burada yaşamak isteyeceklerini, aynı zamanda da yaşamak isterlerken de dünyaya da tekrar dönebileceklerini ifade etmişti. Jeff Bezos aynı zamanda bu kolonileri dünya kentlerinden birisine benzer olarak inşa edebileceklerini, aynı zamanda tarihi kentlerden birisinin de kopyalanıp bu şehirleri inşa edebileceğini de söylemişti. Aslında Jeff Bezos çok önemli bir cazibe merkezi olduğunu tanıtımını da insanlara yapmıştı.
Bundan sonrasını zaman gösterecek. İnsanlık başka bir gezegene taşınacak mı, taşınmayacak mı? Ya da dünyadan başka bir yer insanlığın yeni vatanı olacak mı?
Evet, uzaya çıkabiliriz fakat bugünün teknolojileriyle, yani bugün elimizde bulunan teknolojilerle e, uzaya gidip e, uzayda uzun süre kalmamız ne yazık ki mümkün değil. Yeni bir şeyler çıkıyor. Bizim kendi şu andaki bilgi birikimimizle, e, görebildiğimiz kadar vizyonumuzla ben hani e, Amerika'da yapılan araştırma iki bin altmış sekizi hedefliyor. Yani ancak iki bin altmış sekizde bir koloninin kurulabileceğini söylüyor.
Bakın bu geleceğin meslekleri içerisinde uzay turizm rehberi ve uzay madenciliği de ön sıralardaydı. Ve bunu da hepimiz iyi biliyoruz ki iki bin yirmi yedi yılında ilk uzay, uzay oteli açılıyor.
İlk uzay otelinin açılacağını düşünürsek uzay kolonilerinin kurulacak olmasının ben çok daha mümkün olduğunu görüyorum. Zaten uzay otelinin açılması demek bunun ilk adımı demek. Daha da genişletmesi lazım. Bir de şunu unutmamak lazım. Türkiye bu topraklar değişim dönüşümlere, teknolojiye, uzaya uzak bir toprak değil. Biz teknolojiye ilgi duyan bir ülkeyiz. Teknolojiye de bilgisi olan bir ülkeyiz ve değişim dönüşümlere uzak değiliz. Bunun en güzel örneği bin dokuz yüz altmış bir ile bin dokuz yüz yetmiş üç yıllar arasında on iki yıl NASA'da görev yapan ilk Türk bilim kadını Dilhan Eryurt'tan görebiliriz. Gelecek teknolojide, gelecek uzayda ve özellikle de iki bin otuz sonrası da uzayı daha fazla konuşacağız. Uzayda yaşam mümkün şu an için gözükmüyor ama gelecekte bu kadar teknolojik gelişmeler ışığında neden olmasın, bence büyük bir ihtimal olacaktır diye düşünüyorum.
Bizim izleyicilerimiz şunu merak ediyor. Bu petrol nereye kadar artacak?
Hem elektrik hem de doğal gaz.
Enerji fiyatlarındaki artış tüm hızıyla devam ediyor.
Çin, Amerika'dan sonra Mars'a başarıyla keşif robotu indiren ikinci ülke olarak tarihe geçti.
Ve uzay firması SpaceX.
Milyarder iş insanı bir kez daha bu roketler sayesinde Mars hedefini gerçekleştirmek istediğini söyledi.
İlk kez bir Türk astronotun